Doğanın gizemleriyle dolu birçok canlı türü arasında, arılar özel bir yer tutar. Bal yapma yetenekleri, karmaşık sosyal yapıları ve avlanma yetenekleriyle tanınan arılar, aynı zamanda yerçekimi hissetme kabiliyetiyle de dikkat çekiyor. Bu makalede, arıların yerçekimi algılaması konusunda nasıl bir yeteneğe sahip olduklarını ve bu özelliklerin hayatta kalmalarında nasıl önemli bir rol oynadığını keşfedeceğiz. Birinci, arıların biyolojisi ve duyu organları. Arılar, karmaşık bir sinir sistemine sahip olan böceklerdir. Vücutlarında çeşitli duyu organları bulunur ve bu organlar aracılığıyla çevrelerindeki değişiklikleri algılarlar. Antenler, gözler ve vücutlarının diğer bölgeleri, arıların çeşitli duyusal bilgileri işlemelerine yardımcı olan önemli bileşenlerdir. İkinci, yerçekimi algısı. Arıların yerçekimi algısı, genellikle vücutlarının alt kısmındaki ağırlık sensörleri aracılığıyla gerçekleşir. Bu sensörler, arının düşükten yükseğe doğru hareket etmesi durumunda veya uçuş sırasında yerçekimi değişikliklerini algılar. Arılar, bu bilgileri kullanarak vücut pozisyonlarını ve uçuş davranışlarını ayarlarlar. Üçüncü, arıların yerçekimi algısının hayatta kalma üzerindeki etkisi. Arılar için yerçekimi algısı, avcılık, yuva inşa etme ve polen toplama gibi günlük aktivitelerinde önemli bir role sahiptir. Örneğin, arılar uçarken yerçekimi değişikliklerini hissederek uçuşlarını düzenleyebilir ve daha etkili bir şekilde çiçekler arasında manevra yapabilirler. Ayrıca yuva inşa etme sırasında yerçekimi bilgilerini kullanarak yapılarını daha sağlam bir şekilde kurabilirler. Sonuç, arıların yerçekimi algısı, bu canlıların doğal çevrelerine uyum sağlamalarını sağlayan önemli bir özelliktir. Bu yetenek, arıların avcılık, yuva inşa etme ve diğer günlük aktivitelerinde başarılı olmalarına yardımcı olur. Arıların doğanın karmaşıklığı içinde nasıl mükemmel bir denge oluşturduğu, bu ufak böceklerin incelenmeye değer özelliklerinden sadece biridir.